Yok. Ee, konusu bulamadım. Böyle bir yere geldim. Ee, size göstereyim. Şöyle bir adam var. Böyle gri. Öldürelim bakalım neler verecek. Şey öldüremedim. Böyle bir kule gibi bir yere geldim. Böyle şöyle şey yapayım. Hı. İçeriye gireceğiz şimdi. Ay. Burada böyle insanlar var. Burası boş. Yukarıya çıkalım. Yukarıda boş. Boş. Bura. Bir daha yukarıya çıkalım. Ay, çıkamadım. Arkadaşlar ilk defa böyle bir yer buluyordum. Bir yer ararken buraya geldim. Sen, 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 sen. Hah. Ay bu ne be? Ay, o neydi öyle? Okum var artık. Ok. Hmm. Aa, sandık. Sandığın içinde neler var? Diyecekken bu ne? Oy. Ne? Büyük şişesini alalım. Havuç, patates. Bunlar ne? Oo. Bayağı güzel şeyler çıktı yani. Ee, şöyle bakayım size. Şunun daha bir... Oho. Bu neymiş? Kork. Bu ne? Serseri köylü mü? Sen nesin lan? Koy koy koy. Korkuttu beni bu. Hmm. Şöyle işte böyle bir yer buldum. Şöyle geziniyordum, tozunuyordum. Öyle bir yer buldum. Sizle bir gezinelim bakalım. Şöyle. Ee, arkadaşlar birkaç günden beri video atmıyorum ya da haftalarca. Niye? Çünkü video konusu bulamıyorum. Ondan böyle bir şey buldum. O ev anlayamadım evde ne olduğunu. Böyle bir şey. Bir şişesi ne? Bakayım. Bakalım. İçtik. Ne oldu? Yere aşağılar attık. Neyse bir şişesine bir şey olmuyor. Atalım sana. Seni de atalım. Seni de atalım.
Bu ok. Oku da atalım. Oka ne gerek var? Dedim ve kaplumbağa buldum arkadaşlar. Kaplumbağa. Kaplumbağa, kaplumbağa. Kaplumbağa yavaş yürüyen bir hayvan değil miydi? Bakın arkadaşlar. Acaba ölünce neler veriyor? Denize git bakayım. Denize, denize. Senin evin deniz değil mi? Bizim evim de deniz. Sizin eviniz deniz işte. Geber. Ya sen deniz, denizde yaşasana. Ah. He. Şey oldu ortam. Git denize git. Sen, sen gitme lan, gel lan. Şaka yaptım. Bize dalı. Aa. Bu ne lan? Bu ne balığı lan? Şöyle aşağı inelim. Bakıyor kaplumbağa. Evet arkadaşlar. Denizin en derinleri böyle. <laughs>
Ben giderken
Bakın arkadaşlar, ahtapot. Bu ne? Dur. Buna gideceğim gideceğim. Geldim.
ben yiyorum ya.
Ay. Ağzına bak şunun. Ağzına bak. Mürekkepmiş lan bu. Mürekkep balığıymış. Mürekkep balığı, mürekkep balığı. Ya geber. Ay. Bir şey olmadı ha. Gel lan buraya. Mürekkep balığı. Sen birine e, geberdi, ne oldu şimdi? Oho. Korkum da gitmiş mi? İyiyim. Şöyle. Denizin altında flash gibi yüzüyoruz. Ay. Aa. Şunları öldürünce neler veriyor? Boş ver. Aa, bu ne? Yunus. Yunus, Yunus, Yunus. Yunus direkt yukarıya çıktı. Şöyle denizin derinliklerine inelim. İniyoruz. E, kapkaranlık oluyor. Kapkaranlık oldu. Çık yukarıya, çık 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 çık. Çık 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 çık. Evet. Ay. Burası da kapkaranlık. Bura bari zombiyle savaşalım. Kılınç var elinde. Evet arkadaşlar, bugün bu kadardı. Seviyorum. Bye.